Merhabalar. Bugün sizlere Antik Mısır hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Antik Mısır veya Eski Mısır, Antik çağdaki en büyük medeniyetlerdendir. Kuzeydoğu Afrika'da Nil Nehri'nin denize ulaştığı yarısı çevresinde yayılmış antik bir uygarlıktır. Uygarlığın yayıldığı bölge bugünkü Mısır toprakları içerisinde yer almaktadır. Milattan önce üç bin elli yılları civarında kuruluşundan önce Aşağı Mısır, yani Nil Deltası ve güneyi, şimdiki Kuzey Mısır ve Yukarı Mısır, Teb kenti merkez olmak üzere günümüz Güney Mısır olarak adlandırılabilir, olarak ikiye ayrılmaktaydı. Uygarlık milattan önce üç bin yüz elli dolaylarında ilk firavunun yönetimi altında Aşağı Mısır ve Yukarı Mısır'ı politik olarak birleştirdi. Bu politik birlik izleyen üç bin yıl boyunca sürdü. Sonlara doğru ağır seyreden bir gerileme dönemine girdi. Mısır son dönemlerine doğru dış güçler karşısında ard arda yenilgilere uğradı ve milattan önce otuz bir yılında erken Roma İmparatorluğu tarafından istila edilerek firavunların egemenliğine son verildi. Roma'nın bir eyaleti haline getirildi. Antik Mısır uygarlığının başarısı kısmen Nil Vadisi'nin koşullarına uyum sağlamakta gösterdiği beceriden ileri gelmektedir. Taşkınların öngörülmesi ve verimli vadinin kontrollü sulanması, toplumsal ve kültürel gelişmeyi besleyen ürün fazlasının üretilmesini sağlamıştır. Ürün fazlasının kullanılmasıyla siyasi otorite Nil Vadisi ve civarındaki çöl arazisindeki madenleri işletmek, özgün bir yazı sistemini erken evrelerde geliştirmek, karmaşık inşaat ve tarım projelerini hayata geçirmek, dış dünya ile ticareti geliştirmek ve yabancı istilacıları uzak tutmaya ve Mısır üstünlüğünü kabul ettirmeye yönelik bir askeri yapılanışı sağlamak için gerekli kaynakları sağlamıştır. Bu yöndeki faaliyetleri harekete geçiren ve planlayıp örgütleyen seçkin yazmanlardan oluşan bir bürokrasi, dini liderler, bir firavunun denetimi altındaki yöneticiler topluluğuydu. Bu unsurlar aynı hedeflere yönlendirildi ve bölgede yerleşik insanları ayrıntılı düzenlenmiş bir dini inançlar sistemi çevresinde bir araya getirdi. Antik Mısır'ın birçok başarısı bu uygarlık içerisinde ortaya çıkan çeşitli gelişmelere, uygulamalara dayanmaktadır. Taş ocaklarının işletilmesi, anıtsal piramit ve tapınakların, dikili taşların yapımına olanak sağlayan ölçümleme ve inşaat teknikleri, taşkın sonrası kaybolan arazi sınırlarının tespitinde harita ve kadastro bilgisi, pratik ve etkili bir tıp bilgisi, sulama ve tarım teknikleri, bilinen ilk geminin yapımı, Mısır fayans ve cam tekniği, yeni yazım biçimleri ve bilinen en eski barış anlaşması gibi. Sonuçta Mısır kalıcı bir miras bıraktı. Sanat ve mimarisi yaygın olarak örnek alındı ve eski yapıtları dünyanın uzak köşelerine kadar taşındı. Anıtsal kalıntıları yüzyıllar boyunca gezginlerin ve yazarların da ilham kaynağı oldu.
Erken modern dönemdeki kazılar Mısır uygarlığının yapıtlarına karşı ilgi uyanmasına, giderek bu yönde bilimsel araştırmalara yol açtığı gibi dünya ve Mısır için bıraktığı kültürel mirasa karşı daha büyük bir takdir oluştu. Antik Mısır, Augustus Caesar'ın liderliğindeki Roma İmparatorluğu tarafından milattan önce otuz yılında ele geçirildi. Milattan sonra yedinci yüzyılda Araplar burada egemen olmuş, bin iki yüz elli yılında Memlükler, bin beş yüz on yedi yılında ise Osmanlı İmparatorluğu sınırlarına katılmıştır. bin sekiz yüz seksen iki yılında da Mısır, Birleşik Krallığın bir kolonisi olmuştur. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantre bilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.